Herkese merhaba, ben bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağız. Ben azıcık bir 3-5 el alıştırma yaptım aslında. İki kere imposter oldum. İkisini de kazandım. Hemen bir find the game diyoruz. Moral data. Burada nasıl indirildiğini göstereceğim. Onu da unutmadım. Ondan sonra şöyle bir yap bakalım. Aha başladı sanırım. Evet başladı bakalım. Az önce imposter olmuştum. Bakalım şimdi crewmate olacağım büyük ihtimalle. Evet, crewmate olduk. There is one imposter in the game. Tamam. Başlayalım. Adamı böyle random yaptım Master Royale diye. Ben de bilmiyorum. Gözüyor. Çek. Ama bismillah şunları yapayım da. Hadi. Tamam, koş, nereye gösteriyor? Buraya gösteriyor. Allah subhaneke, buraya da yap. Koş. 74 461 74 461. Başla. Tamam. Altta da bir görev gösteriyordu. Ben oraya gideceğim de burada da bir görev var mı yani? Ne diyor? Kafeteryada altta data. Tamam, kafeteryada gideceğiz. Ama özellikle şurayı bir yere gösteriyordu ya. Burası değil. Büyük ihtimalle şu an tek ama ben yine de bir şey demeyeceğim. Çünkü orada görev yapılmıyor. Burada. Heh, burasıymış. Allah Allah. La havle la elham. <laughs> Bismillah. Aa. Aa. Heh. Şükür be. Ha, şurayı gösteriyor. Oraya da gideceğim. Ama kafeterya diyor. Bir kafeteryaya gidelim. Download data. İki tane data var. Birisi şurada, birisi burada. Şimdi bunu indirelim. Burada da var bir tane. Burada bir yerde indiriyorduk ama şey şurasıymış. Oraya bir gidelim. Tamam, reaktör, start reaktör diyor. Reaktör. Üstte bir tane var. Burada bir tane var mı? Ha, bunu bir tanesi yapıyor zaten. Bir tanesi üstte gitti. Turuncu değil. Onu turuncuyu kesinleştirelim.
Aga korktum ben, dedim herhalde öldürdü. Petini öldürdü zannettim. Herkes beni niye takip ediyor abi? Tamam. Ay tövbe. Koş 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 koş. Benimkisi de obez gibi yürüyor. Donut yemekten. İkisi de burada. İkisini de yapacağım şimdi. Ha, bir tanesini de orada yapıyor zaten. Tamam. Şunu da yap. Tamam. Hafızam çok kuvvetlidir zaten. Ayol. Ay. Zeka oyunu yaparken neden şu an beni engelliyorsun? Ne? Ne? You kinda sus. Hı. Umarım şöyle miydi o? <laughs> Yazılışını unuttum. Guys, I think it is seartxs. Nerede? Oh. EV fake tasking. I think I don't think so. I don't know. Adam ikisi tam ortaya çıktı. Baksanıza. Kills my friends. NTA. NTA abi şu kafa karıştırıyorsunuz ya. Bana kimse oy vermiyor. Bana herkes güveniyor. Bir de şu yeşilliğe. Büyük ihtimalle Nut o zaman. Üstteki Nut falan vardı ya. Hangisi lan? Bu değil. Bu. Neta. Yani ihtimal var. La. Subhanallah. Subhanallah. Şurada bir tane görevimiz vardı. <laughs> Ne oluyor ya? Ha? Tamam. Bütün görevlerimizi tamamladık. Total task completed. Sonuna da uğrayacağız. Burada bir de bir görevim. Yani görev yapma. Bir dakika, orada kim var? Orada kim var? Onu öğreneceğim ben. Aç kapıyı. Kar. Aha. Dakika bir gol 2. She, I'm she.
Direkt abanıyorum Nita'ya. Katil. Oh bro. Oh bro. Neta. Okay. But I don't know. Neta'ya verelim. Umarım Ron'a güvendirecek bir his veriyorsun bana. White self report no mid. White. Hangisiydi white? White diyor. NTA'ya vermişiz yani. Hiç kimse bana vermemiş. Oo, Victory tamam. Onu doğru söylüyormuş. Bunun hakkını yemeyelim. Ya ne bağırıyor? Mor renk ver bana. Ha. Şükür be. Ben bunu yapmayı çok seviyorum arkadaşlar. Bu benim hep yapmak istediğim şey. GG got yes. Thank. Adama da teşekkür etmiş. Eder. Teşekkürde bulunalım. Şimdi aurasını arttırın adamın. Buna kimse gelmez ki ya. Yok. İnşallah küfür etmiyorsun çünkü sanki küfür edilmiş gibi oluyor. Hı. Tamam. 7 tane. Hoş geldin. You're welcome yalnız. Bundan sanırım ban yedi ya. <laughs> Ron, did you ban it? Ron, did you... Aha başladı. Hadi impostor geliyor mu? Dakika 1 gol 2 mi? Dakika 1 dakika 2 gol 3 mü? Impostor. Başlayalım mı? Ay şurada bir şey vardı. Kamuflaj vardı. Onu çok seviyorum ben. Kamuflajda çok güzel bir taktik yapmıştım ve oyunu kazanmıştık.
Ne oluyor abi ya? Ya of of. Of. Bu ne? Minute imposter game but imposter zelaydı antik. Tövbe. Son bir el daha gireyim, ondan sonra çıkacağım zaten. Onda da ne olur imposter olayım. Spicy beans. Allah. Tamam dostum. Manju admin. Ona girelim de. Aha. Endangundu dale dale. Dostum mor mor mor. Bana mor. Bir dakika. Mor rengi ver bana. Mor mor. Heh. Heh şöyle ya, bir adam olduk ya. Allah ne olur impostor versin. Hadi be. Ya. Ya. Give. Neydi ya? Give start. Brawl Stars. Give start. Admin. Admin. Start. Bolo Omar kim ya? Aha, imposter 3 kişi olacakmış. Büyük ihtimal aralarında ben olacağım. <laughs> Olmazsa şimdi patates oluyormuşum. Gerçekten olmayabilirim ama yani. Ama ben olmak çok istiyorum ya. Videonun bitişinde ben olmak. Oy! <laughs> Oğlum çok mutlu oldum ben. Aha. 5 video. Abi. Harita düzgün değil ya. Sırf katil olduğum için kalacağım. Tek neden bu. Abi vent falan da yok. Hey. Bismillahirrahmanirrahim. Ne? Ne? What? Evet, hemen yazalım. Ya yazamıyorum. Again. İyi yazacağım ama bak I yazıyorum. Ha. Yemin ederim bak. Kimi öldüreceğim biliyor musunuz? Bak kim şüpheli davranıyor şu an. Şunu öldür. Şaka şaka, bunu öldüremem de. En yüksek level'i <laughs> Slow şu yeşilliği görmemişim ben ya biraz. Öyle olmuş sanki be ya. Ya şu yeşilliği öldürmem lazım benim tam orada.
<laughs> Sana. Türk müsün oğlum? Türk müsün? Hemen Türk. Hemen Türk müsün? Klasik soru. Türk müsün kardeş? Aga şu yeşil benden çok şüphelendi. İyi. Güzel. Ah, bana vermiş ikisi de. Şunu ben öldüreceğim. Şunu ben katledeceğim. İçinden geçeceğim. Ah, şunu öldüreyim de bir kendime geleyim ya. Seni bulacağım. Sen kaçmayacaksın. Seni bulacağım oğlum. Seni bulacağım. 3 saniyen bitsin. Seni de öldüreceğim lan. Askuna çıkmış. Bizim Türk çıkmış oyundan. Senin ananı katledeyim lan. Oha kazandım. Oley be. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Görüşürüz. Nerede Allah? Bitti.